Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mafia 3'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar hatırladığınız üzere burada bizim halamız gelmişti ve şu Semi'nin mekanını falan bayağı restorasyon yapmıştık, yenilemiştik yani. Şimdi burayı tekrardan yenileyeceğiz. Tekrardan yenileyeceğiz ama onun için bize para lazım. Biz de parayı dışarıdan bir yerden toplayacağız artık. Onun için bazı görevleri yapmamız lazım. Sonrası falan diyor. Gitmediğimiz görevlere gitmemiz lazım. O yüzden şimdi nereye gideceğiz? Görev yok mu lan? Bu ne lan böyle? Tamam. O zaman şuradan başlayalım ya. Aynen. Şuradan başlayalım. Gidelim. Bizim araba nerede? Oy oy. Nerede lan araba? Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Müşteride. Ben bu arabayı buradan nasıl çıkartacağım?
Run as fast as you can. God damn, run!
La oğlum bu arabayı buradan nasıl çıkartacağım ben? Lan ya arkadaş. Of.
How you doing?
Sen dur bakalım, sen şu arabanı bana bir ver.
This car's all I have. Get away from me.
<clears throat> Evet, gidelim şu Kavar'ın inşaat vincini bir devirelim. Tırıtım tım tırıtım tım tırıtım tım tırıtım. Hop. Güzel. Güzel döndük. Niye takip edin lan? Yok. Hiç o atraksiyonlara giremem. Göreve gitmem lazım.
Gonna give me a coronary.
I'm downtown and about ready for a resupply.
Sen bana bir mermi gönder.
I'll head your way now.
Nerede, getir bakalım şunu.
Anything you want here, use it in good
Show me what you got.
Cephaneyi doldur.
health. I'm heading out.
I believe that man has a gun. That boy has a firearm.
Huh? Too late.
Uf. Şunu da alayım ben hemen. Selamünaleyküm.
Ninja.
Bunlar da çok kalabalık burada ya.
Oh, shit.
Tamam. Aşağıda şurada biri var. Şunu ben alırım.
What? Spotted him! Come on!
Güzel. Fark ettiler mi lan?
Pick up the pace, for Christ's sake.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Gel bakayım sen buraya.
That can't be good.
Çalış çalış.
Huh?
Güzel, bu da gitti. Tamam, bunu da bayılttık tek yumrukta. Şurada ne var? Belki sağlık kiti falan vardır lan. Açayım da şurayı ben bir. Ay boynum. Nereye gidiyor lan burası böyle? Burası şey değil mi lan? Bizim o hani ilk bölümlerde şeyle kaçtığımız yer, tekneyle. <clears throat> Neyse dur bakalım.
Pick up the... Someone's in trouble.
One!
How's going on?
Oh shit! Did I just piss my pants?
Oğlum alarma alarma geçmeyin ha sakın bak, salak salak.
Let me live through this.
Şurada not var, bir dakika. <clears throat> Şöyle zıplanma falan filan. Ay senin destek ekibine de sana da. Bir dakika bir dakika, kaçmam lazım. Allah belanızı vermesin. Lan nasıl öldüm ben ya?
I'm downtown and about ready to fly.
Coming at you. Hang tight.
Move on, dipshit.
Ana zaten yanlışlıkla çağırmışım. <laughs>
Show me what you got.
You want something? You let done. Deal.
Tamam.
I'm out of here. What?
İn aşağı in. Şunu da alayım ben.
Got himself a sick sense of humor.
Sen de gel. Güzel. Siz kaçın bakalım.
Been open for like a week now. Can't get my book down. My niece, she wants to get married.
Güzel.
Buy a nice thick rug. Pick up the pace, for Christ's sake. We're paying you by the hour.
Gel bakalım yavaş yavaş. Güzel.
That amusement park's been closed a while. Wonder what that boy was doing there.
Şuraya şeyi yapıştır, patlayıcıyı.
And your mama and them are doing good.
Ha, burada bir şey yoktu zaten. Oraya girmeye gerek yok da.
Loved that park in the hollow when I was a boy. Always rode the Ferris wheel.
Bir şey yok, bir şey yok.
An extra ticket to the game this week.
Meslek gibi çağırmayın lan.
What is this? Run! I spotted the man.
About to get.
Get away from here. I want to go like this. God above, spare my life.
Tamam herhalde ya.
God above, spare my...
I spotted him.
Tamam herhalde ya. Değil mi? Ben çıkıyorum buradan o zaman. Hadi görüşürüz.
I see him. There he is.
Güzel, tamam.
Off the street! Off the street!
Patlat bakalım. Hop. Vinç de düştü. Tamam. Şu benim arabayı alayım da gidelim artık. Ya. <clears throat> Baba bak. Ya ablacığım niye atlıyorsun ki önüme ya? Al, al işte.
Please send some officers down here.
Any available units, reports of a hit run downtown.
Allah belanızı verecek he mi?
Response requested.
Şuraya gelelim bakalım. Bizim şu Lanny Davis'la konuşalım.
Kavar Construction is a wreck. Mr. Kavar
Onayla.
Jimmy Kavar called. He's at the City Hall construction site and wants to see me. He knows. I don't know how, but he knows I've been helping you people.
Nasıl hapse sokacak lan?
He's gonna kill me, or I'm going to jail. Then he'll kill me. Oh, God.
Go home to your wife, Lenny. Pack a bag, get out of town for a couple days. When you get back, this'll all be over.
You'll talk to Jimmy?
Sure.
Kavar's waiting for you.
All units, pursuit is called off.
I'm gonna follow your advice. Get out of town.
Abandon search and return to patrols. Repeat, pursuit is called off.
Burada sağlık kiti falan var mı lan acaba? Dur bakayım şöyle banyoda falan.
Abandon search and return to patrols.
Yok. Neyse biz çıkalım bakalım. Gidelim şu Jimmy Cavar'la yüzleşelim.
Watch it.
Oh, watch where you put your hands.
Oyun bizi aynı yere mi götürecek? Çok merak ediyorum bak. Daha deminki vinci indirdiğimiz yere mi götürecek acaba? Dur bakayım. Orası değil mi? Bak. Orası bak. Abi çok saçma ya. Harbiden çok saçma.
I'm downtown and about ready for a resupply.
Yani
Be out directly.
oyun sırf uzun olsun diye bence böyle yapılmış.
Let me see what you got.
You spot anything you can use? Done.
Sürekli aynı şeyleri yapıyoruz. Bizi mi koparıyorsun? Anlamadım ki.
What was Sid even doing there?
Let's pick up your brother and take him to Shakers.
Crane killed his ass fucking dead.
Show him a good time.
Ben şunu alırsam
Worst part?
Everybody get!
Trespassing, brother.
güzel. Tamam. Bu da gitti.
Shit on a stick! You gonna get yours.
Güzel.
Somebody call the cops! Causing a commotion.
Neredesiniz lan?
Reason to kill me? I ain't seen no. Go, go, go! Please, please, I just won't go home. Run for your life.
Aşağı doğru gideyim ben yavaş yavaş. Bunların hepsini indiririm zaten.
As fast as you can. Oh, Jay, run!
Yeah, you like that, huh? To take him out.
Hı.
Go, go, go!
Of, çok kalabalıklarmış ama var ya.
Jesus, s'il vous plaît.
Çok kalabalıklar.
Let me live through this.
Ne yapacağız şimdi?
Not a sign of it.
That shit.
Tamam, biri gitti.
I see him. This boy's mine. Let's go.
Tamam, bu da gitti. Şurada dur. Mermi falan var galiba. <clears throat> Nereden çıkacağım lan yukarıya? Benim yukarı çıkmam lazım ama.
Grab a cover.
Allah Allah.
Get on this other side. Get out of here.
Aha.
I can't move!
Çök şuraya.
We got a scope.
Tamam.
Settle now.
Bunları hallettim burada. Güzel. <clears throat> O kim lan? Ya şöyle gelmeyin kardeşim aniden ya. Gelmeyin aniden.
Fuck up that asshole.
Öleceksin mi?
I can't fucking move. Taking cover. Ah, shit, that hit me.
Bu yalnız bak bunun adamları daha kalabalık bak, görüyor musun?
Lost another one. Switching out ammo.
İyileştireyim de kendimi ben.
Firing on that piece of shit. I've been waiting all day for this.
Ya.
We got a squad.
Hah, çok güzel. Bravo. Of.
There's something so small about it all. It's just some kids trying to go to school. You see these folks acting like
I'm downtown and about ready for a resupply.
Arkadaş var ya.
other kids.
Coming at you. Hang tight.
Getir sen şu mermiyi, ben ne yapacağımı biliyorum onlara. <clears throat> Ben ne yapacağımı biliyorum.
Let me see what you got.
Anything you want here? Done deal. I'm out of here.
Tamam. Şuradan tırmanmaz mı salak?
By the way, you hear who won the fight last night? I missed it.
Kiss my white ass. What's up? Have to drop by the drugstore. Little Babette got herself sick.
Selamünaleyküm.
This is nobody's fault but yours.
Come get me, boy!
Run! I still got living to do!
Boy knows how to shoot!
Get out of here! Fucker's coming for us!
Gelin bakalım aşağı.
Y'all need to get down here right away. This is where you die.
Lan oğlum. Nereden geldi bu?
Yeah.
Gel gel. Gel. Nöbetçine de sana da.
Get him the fuck off! Ammo! I've got to reload! We getting shot up!
Fucker thinks
Get down here!
Güzel.
Pull him off me!
Tamam, o da gitti. Bunların mermisini. Uf. Kendimi bir iyileştireyim de ben. Hoş gelmiş destek ekip. Onlar da geldiği gibi gidecekler şimdi bak.
Yeah!
Oğlum. Lan bu ışınlandı mı buraya, ne oldu?
We down a man.
Tamam, güzel. Güzel.
Let's rock! Fuck, I asked him. Out of ammo. He's taking out the whole team!
Bu da gitti.
Getting behind something.
Cocksucker!
Geldiler bak. Uf, feleğim şaştı yemin ediyorum ya. Tamam, bu da gitti. Şuradan hemen bir kit almam lazım.
Shouldn't have come here.
Cocksucker's empty.
Stay behind me!
Lan ölme sakın ha. İyileştir kendini.
Get me out of here!
Oğlum hadi. Uf, çok heyecanlandım. Dur, elim ayağıma dolaştı. Uf. Ulan var ya, canla başla savaştım ha. Nerede lan o?
Get up on 12 o'clock. Taking a shot. He got me pinned. I ain't going out like that. He got me pinned. You want?
Lincoln artık şu mermiyi doldur.
Shit! Shit, I mean.
Gel. Gel buraya, gel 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 gel. Kes lan şunun boğazını.
Tony D is gonna bury me. You hear? Bury me.
Worrying about the wrong man, Jimmy.
İşte bu. Sapla boğazına bırak. Çok güzel. Burası da ele geçirildi. Buraya Cassandra'yı görevlendirelim bakalım.
Send whoever you got downtown. Gotta secure while we can.
Whatever you need, brother. Help is on the way.
Güzel. <clears throat> Bak aslanlar geliyor, aslanlar, aslanlar geldi.
The investigation was a mess from the very start. The locals did everything they could to keep us out of it, but that wasn't the worst of it. Someone actually broke into our offices and not only stole all of our files, but they also took most of our surveillance equipment.
I can smell it on your breath.
If I hadn't tried it myself.
Don't fucking sorry me. I should shit can drag right now.
Tamam, güzel. Çok güzel gidiyoruz şu anda. Şimdi ben şuradan bir çıkayım. Gitmem gereken yerler var çünkü. Bir dakika, bu ne lan böyle? Semih'in restoranını yenile diyor. Bizde ne kadar para var? Şu an paramız çok az. Paramız şu an çok az. O yüzden Donovan ile buluşalım mı? Şurada iki görev daha var. Bunlar neymiş böyle? Neyse biz şu Donovan ile bir buluşalım, bir konuşalım bakalım. Açalım lan yoldan. Yolumuz uzun ve zorlu. Şeridimizden gidelim de sıkıntı çıkmasın. Hop hop. Açılın yoldan. Allah belanı lan. Uf ya, kornaya basacaktım yanlışlıkla E'ye bastım ya.
If you spend some time with our Haitian neighbors, you'll come to find out of the horrific conditions.
Tak bir hemen. Tak tak fiş bitir. Tak fiş bitir. Hop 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 hop. <clears throat> Buradan düz. Zaten geldik şuraya 300 metre, 200 metre. Tamam geldik. Lan Donovan sala. Yine bekleyeceğiz biz bunu burada ya.
Geldi. Sıkıntı arabayla geldi.
I don't know how you people live down here. It's hot, it's humid. Most of the time it smells like the goddamn river.
Smells all right to me.
You know what it is. It stinks of mud. Wet, rotten mud. It's been buried down deep for way too fucking long. The Mekong Delta had that same goddamn stench. Hated it then, hate it now.
So, what'd you find out?
Franco Frank Pagani runs Tickfaw Harbor. Reports up to Tommy Marcano, and he has a ship called the Tanager, which he uses to smuggle shit in and out of the city.
Tom Marcano'ya şey veriyormuş, rapor veriyor.
For the past 8 months, he's been making regular trips to Bermuda.
What's in Bermuda?
<laughs> Not a goddamn thing. He's really been going to Cuba.
Marcano used to run the mob casinos down in Havana.
My assumption is that Frank has been taking whatever is salvageable from the old casinos and bringing it back up here.
That's a lot of effort to reuse some old tables and slot machines. There's got to be something else going on.
Yeah, unfortunately, we can't walk up to Frank and ask him. He's in Havana now and he isn't scheduled to be back anytime soon.
And then we got to force him to change his travel plans.
Frank's businesses are centered around stolen cars and freight. Look for places that'll support that kind of activity. Once you start taking them down, he'll come home.
All right.
I'll put a tap on the Coast Guard and let you know when the Tanager contacts them.
Oto hırsızlığı hikaye görevi açıldı diyor. Arabamız nerede lan bizim? Lan bizim araba nerede lan? Ya arkadaş. Dur bak şuradan ben bir sağlık kiti alayım da.
Nice seeing you again, young brother. Come on now, you know that doesn't belong to you. The police will deal with you.
Sus lan, işim var. Çok konuşma. Şurada hızlı güzel araba var mı bakayım bir.
Units, suspect has entered a vehicle.
<clears throat> Ya polis nereden çıktı? Dur bakayım, şunu da müsait değil. Çok güzel. Çok güzel abim, çok güzel. Vallahi çok güzel. Bunlardan nasıl kurtulacağım ben şimdi? Neyse ya. Burada zaten duralım yeter. Bunlar beni bir öldürsünler de. Kurtulayım bunlardan. Öldürün lan. Ya salaklara bak bak. Al. Sıktı öldür artık be. Şuna ben bir blok koyayım, dur bana yumruk atarsa. Bunlar niye öldüremiyor lan beni?
Attention all units. We got a call here on a homicide in Tickfaw. Please respond.
Oğlum bunlar niye öldüremiyor lan beni? <laughs>
Hell's a coming!
Allah Allah. Canım gitmiyor benim. Niye? Neyse arkadaşlar. Bu bölümün burada sonuna gelelim.
Got a beat on that dumb bitch.
Yine buradan devam edeceğiz. Diğer bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.